Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili 6. sınıflar, hepiniz Yüzlük Sorular kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte matematik dersinin 1. dönem 2. örnek yazılı sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Ne demiştik? Sınav tarzı değilse de yüzlük sorular daima seninle. Hemen duamızı yapalım. İnşallah herkes matematikten 100 alır diyoruz arkadaşlar. Bunun için size bir hatırlatmamız daha var. Harika bir haberimiz var. Haydi bakalım.
Harika bir duyuruyla karşınızdayız arkadaşlar. Atabey Eğitim Kurumları'nın hazırlamış olduğu online yazılı çalışmalarıyla notlarınızı daha da yükseltebilirsiniz. Hocam YouTube videolarını izliyorum tamam ama ben öğretmenlerime soru sormak istiyorum. İnteraktif bir şekilde ders işlemek istiyorum. Hemen sorduğum sorulara cevap almak istiyorum diyorsanız işte online canlı yazılılar tam sizlere göre arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapacağız? Burada arkadaşlar Atabey Eğitim Kurumları sizler için 5. sınıftan 11. sınıfa kadar içerikler hazırladı. İsterseniz tek ders alabilirsiniz, isterseniz tüm yazılıları halledeceğim, yüzlük kağıtlar vereceğim diyorsanız öğretmenlerinize işte paket program sizler için diyoruz. İkinci yazılılar öncesinde tam bir hazırlık yapmış oluyorsunuz. 17-26 Aralık tarihleri arasında bu program yapılacak arkadaşlar, işlenecek. Hem de okuldan sonra akşam saatlerinde sizin de böyle uygun olabileceğiniz saatlerde bunlar işlenmiş olacak. Peki nereden yapacaksınız bunları? İster tabletten, ister bilgisayardan, yani nasıl rahat ediyorsanız oradan çalışma imkanına sahip olacaksınız. Her branştan da arkadaşlar ikişer tane prova yazılınız olacağını, uzman branş öğretmenleriyle de bunları çözeceğinizi söyleyebiliriz. Peki geçen sene bu programa katılan var mıydı? Elbette vardı. 1000'den fazla öğrenci buradan mutlulukla ayrıldı ve %96'lık bir memnuniyet söz konusu. Derslerimizi peki nasıl işleyeceğiz? Dersleri Zoom üzerinden uzman branş öğretmenleriyle interaktif bir şekilde, soru cevaplı şekilde işleyeceğiz. Ve peki bunun için daha niye bekliyoruz? Hemen sıra sizde diyoruz arkadaşlar. 17 Aralık'a özel %17'lik bir indirim kodu var. Yüzlük Sorular ismiyle, koduyla siteye giriş yaptıktan sonra bu indirimden yararlanabilirsiniz. Aşağıya açıklama ve linki bırakıyoruz. Görüşmek üzere.
Ve artık bu hatırlatmadan sonra ilk sorumuzla başlayabiliriz. Yukarıdaki işlemin sonucunu bulun dedi. Soru bize 10 tam puan verecek eğer doğru çözersek. Önce parantezi yapacağız değil mi? Üslüler, parantez, çarpma ve bölme soldan sağa ilk gelen, toplama ve çıkarma soldan sağa ilk gelen. İşte bizim işlem önceliği sıramız sevgili arkadaşlarımız. O halde hemen başlayalım. Önce parantezin içini yapalım. 3'ün küpü nedir arkadaşlar? 3'ün küpü 3'ü 3 kere yan yana yazıp çarparak, yani 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Peki nedir 5'in karesi? 5'i 2 kere yan yana yazıp çarpmak, yani 25. O halde 2 çarpı 27 eksi 25 eksi 1 devam. Önce parantez 2, sonra çarpma 2 kere 2 eksi 1 eşittir.
4 eksi 1'den cevabımız 3 diyor. Bize böyle kolay sorularla gelmeyin diyerek de ikinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım bu soru bize ne soracak? Bir tane 9 basamaklı sayı verilmiş arkadaşlar. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, 10 milyonlar, 100 milyonlar. 304 milyon 512 bin 780 sayısı 9 basamaklı bir sayı. Aşağıdakilerden hangilerine tam bölünür diyerek yuvarlak içine almamızı istedi ve bize tam tamına 10 puan verecek. 2 ile bölünür mü? 2 ile bölünebilmenin kuralı neydi arkadaşlar? Çift olmalı. Yani birler basamağında 0, 2, 4, 6, 8'den biri olmalı. O halde 2'ye bölünür diyoruz. 3 ile bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Rakamlar toplamı 3'ün katı olmalı. Hemen bakıyorum. 3, 4 daha 7. Hemen burada ne var? Bakın 5 daha var 12. 1 daha 13. 2 daha 15. 7 daha ne olacak? 22, 8 daha 30. Dolayısıyla 3'ün katı. Öğretmenim ben bu kadar uzun toplama yapmak istemiyorum. Bunun daha kısa bir yolu var mı diyenler için bence var arkadaşlar. Toplamları 3'ün katı olanları direkt toplamaya eklemeden eleyin. Bakın 8 1 daha 9 atın. 7 2 daha 9 atın. 5 4 daha 9 atın. 3 de 3'ün katı, 0 da 3'ün katı. Demek ki bu sayı rahatlıkla 3'e bölünebilir. O halde 4'e bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Son 2 basamağa bakacağız. Hemen bakıyorum 80. 84'ün katı mı? Evet, 20 kere 4 80. O halde 4'e de bölünür. Devam ediyorum. 5'e bölünebilme kuralı neydi? Birler basamağı 0 ya da 5 olmalı. Kontrol ediyorum. O 0. Demek ki bu sayı 5'e de tam bölünür arkadaşlar. Hemen arkasından 6'ya bölünebilme kuralını hatırlamak için ne diyeceğiz? 6'nın çarpanlarına bakacağız. 6 kaç kere kaç? 2 kere 3 değil mi? Şöyle bir kağıdımı düzelteceğim müsaadenizle. Evet, 6 demek 2 kere 3 demek. Dolayısıyla hem 2'ye bölünüyorsa hem 3'e bölünüyorsa bu sayı 6'ya bölünür. Kontrol ettim. 2'ye bölünüyor muydu? Evet. Rakamlar toplamından dolayı 3'e bölünüyor muydu? Evet. O halde 6'ya da bölünür. 7'ye bölünebilme için ne yapacağız arkadaşlar? Uzun uzun bu sayıyı 7'ye bölmek zorunda kalacağız. Peki beraber 7'ye bölelim. 7 kere 4 28, 2 kaldı. 24'te 7 3 kere 21 3 kaldı. 35 7'ye tam bölündü. 1'de yok 0, 12'de 1 kere 5 kaldı. 57'de 7 kere 8 56 1 kaldı. 18'de 7 2 kere 14 47'ye bölünmediği için 7'yi almıyorum. 8'e bölünebilmenin kuralı son 3 basamaktır arkadaşlar. Son 3 basamak 8'in katı mı? 780'i 8'e böleceğim. Hemen ne diyeceğim? 9 kere 8 72. Geride kalacak 6. 60 da 8'e tam bölünmüyor. Dolayısıyla almıyorum. 9'a bölünebilme kuralı nedir? 3'e bölünen her sayı 9'a bölünür mü? Hayır. 9'a bölünebilmenin kuralı rakamların toplamının 9'un katı olmasıdır. Kontrol ediyorum. 8 1 daha 9 toplamaya eklemedim attım. 7 2 daha 9 toplamaya eklemedim attım. 5 4 daha 9 toplamaya eklemedim attım. Ama burada 3 kaldı. Dolayısıyla bu sayı 9'a maalesef tam bölünemiyor.
10 ile bölünebilme kuralı birler basamağının 0 olmasıdır ki bu sayının da 10'a bölünebilir olduğunu, aynı zamanda 2'ye ve 5'e bölündüğü için de 10'a bölündüğünü bize göstermiş olacak. Eğer bir sayı kendisini oluşturan aralarında asal çarpanlarına bölünebilirse o sayıya da bölünür diyerek 10 tam puanı almış ve böylelikle de 3. soruya geçmeye hak kazanmış bulunmaktayız. Yüzlük sorular isminin harfleriyle bir K kümesi oluşturuluyor. O halde sizler K kümesini yazınız dedi soru bize ve tam tamına 10 puan. Hemen başlayalım o zaman. Unutmayın, A tekrarlı harfler yazılmayacak. O halde Y ile başladım. Ü ile devam ediyorum. Z ile devam ediyorum. L ile ama no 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 no. Şu Ü'yü yazamayacağım arkadaşlar. K yazdım. Devamında S yazdım. Devamında O yazdım. R yazdım. U yazmamıştım daha önce, o halde yazıyorum. Dikkat edin, elemanların aralarına virgül koyuyorum. Bir kere daha L yazacak mıyım? Hayır. Çünkü şurada L'yi yazmıştım. A hiç yazmadım. O halde A'yı yazayım. Ama bir kere daha R yazacak mıyım? Hayır. Burada yazmıştım. O halde artık küme parantezimi kapatabilirim. İşte K kümesi. Devam ediyorum o halde kaç elemanlı diyor. Çünkü S burada eleman sayısını soruyor bize. Eleman sayısı için virgüllerin aralarını tek tek sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 elemanlı. Zaten yüzlük sorular kaç elemanlıydı? 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane. Ama hangi harfler tekrarlıydı? Ü'den 2 tane vardı. Doğru değil mi arkadaşlar? L'den 2 tane vardı. R'den 2 tane vardı. Dolayısıyla bu 3 tane harfi çıkardığınızda bakın tekrarsız olacak şekilde harfler 10 tane diyerek kümemizi oluşturduk. Eleman sayısını söyledik diyorum. O halde hemen 4. soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bize ne soruyor? Ortak parantez yöntemiyle gösterilmiş arkadaşlar kümeler burada. A kümesi 48'in çarpanlarını istiyor. O halde biz beraber A'nın elemanlarını yazalım. Önce isterseniz 48'in çarpanlarını şuraya yazalım. 1 kere 48, 2 kere 24, 3 kere 16, 4 kere 12 ve 6 kere de 8. Sonra geriye döneceği için yazmayacağım. Yani A'nın elemanları şunu yazacağım. 1, 2, 3, 4, 6. Devamında 8'den geriye geleceğim. 8, 12, 16, 24, 48. Böylelikle bitirmiş oldum değil mi arkadaşlar? Kaç tane? Bakın 2, 4, 6, 8, 10 tane Hemen devam edelim o zaman. Bir diğer soru ne diyecek? SA eşittir 10. Bunu da ben size vermek istiyorum. Hani ayrıca eleman sayısını bir kez daha göstermek için. 30'un çarpanları 1 kere 30, 2 kere 15, 3 kere 10, 4'e bölünmez. 5 kere 6'da bitirdim. Bunları da ayırdığıma göre B kümesinde hemen yazacağım yanına. 1, 2, 3, 5, hemen devamında 6, 10, 15 ve 30 diyerek kapattım. Bakın 2, 4, 6, 8 tane. Yani SB eşittir 8 diyor. Ama bize soru neyi soruyor? Hemen farklı renkli bir kalemle alıp yazmak istiyorum ki arkadaşlar. Soru bize kesişim soruyor. Yani ortak olanları soruyor. O halde biz A kesişim B kümesini yazacaksak sadece ortakları yazacağız. Bakın ortak 1, bir kere yazacağım. Ortak 2, bir kere yazacağım. Ortak 3, bir kere yazacağım. 4 ortak değil yazmayacağım. 5 ortak değil yazmayacağım. 6 ortak alıyorum. Devam. 8 ortak değil. 12 ortak değil. 10 da değil. 16 da değil. 15 de değil. 24, 48, 30 da değil. O halde kapattım arkadaşlar. Hemen sonrasında diyeceğim ki S A kesişim B eşittir 4 diyerek sorumuzun çözümünü tamamladık. 10 tam puan daha hanemize ekledik. Adım adım son soruya doğru yaklaşıyoruz. Mükemmel bir konu tekrarlı sınav hazırlık dersi oluyor arkadaşlar. Anlamadığınız noktaları lütfen yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. 40 ile 70 arasındaki asal sayıları yazınız dedi soru bize. Hemen başlayalım. 10 tam puan daha alacağız şimdi. 40 asal değil zaten. 41 asal mı? Rakamlar toplamına bakalım. 41 asal mı? Rakamlar toplamı 5. Dolayısıyla 3'e bölünmüyor. Çift değil. Dolayısıyla 2'ye bölünmüyor. Başka başka başka. 4'e bölünmüyor, 6'ya bölünmüyor. Evet, bu sayı asal. 42 asal değil çünkü çift. 43 asal mı? Evet, 43 asal. Neden? Bakın ne olsa mesela 5'er saysam 40 45, 4'er saysam 40 44, 2'şer saysam 40 42, 44 diye ilerleyecek. 43'ün 3'ün de katı değil rakamlar toplamı çünkü 3'ün katı değil. Dolayısıyla 10'a da bölünmüyor, 9'a da 8'e de bölünmüyor arkadaşlar. 11'in katı değil, 13, 26, 39 değil. Bir diğer asal sayımız da 17 idi. 17, 34, 51 diye devam ederdi. Dolayısıyla bunu da alıyorum. 44'ü almayacağım çünkü ne olacak? Mesela 42 neden asal değil? En azından bir tane bile bulsanız olmayacak. 44 neden asal değil? En azından bir tane bile farklı çarpan bulsanız asal değil. Çünkü ne demek de asal? Birden başka böleni olmayan sayı. Birden, kendisinden ve birden başka, o zaman kendisinden ve birden başka böleni olmayan sayılar olacak.
Yani siz farklı bir tanecik bile bulsanız bu sayının asal olmamasına yetecek. 45'e gelelim. En azından 5 kere 9'u yazacağım için asal olmaz. 46'ya gelelim. En azından 2 kere 23'ü yazacağım için asal olmaz. Peki 47 asal mı? Rakamlar toplamı 11, 3'e bölünmüyor. 17'nin katı değil. 19'un katı olabilir mi? 10, 20, 30, 9, 18, 27. Hayır, 57'ye gidiyor bu da. 13, 26, 39 diye gitsem o da değil. O halde 47'yi alıyorum arkadaşlar. 48'i neden alamıyorum? En azından 2 kere 24 görsem, 6 kere 8 görsem. 49'u da neden alamıyorum? Çünkü 7 kere 7 görüyorum. Dolayısıyla almadım. 50'yi alacak mıyım? Hayır, çift. 51'i alacak mıyım? 17'nin 3 katı 51. Onu da göstereceğim hemen. 3 kere 17. 52 çift. 53 hemen 53'ü alıyorum. Rakamlar toplamı çünkü 3'ün katı değil. 13'ün ya da 17'nin katı değil. 54 çift almayacağım. 55 5'e bölünür almayacağım. 56 çift almayacağım. 57'yi göstermek istiyorum. Çünkü 3 kere 19 olacak. 58 çift almayacağım ama 59'u alıyorum. 60'ı almayacağım çünkü çift. 61'i alacak mıyım? Hemen devam ediyorum. 13'ün katı mı acaba? Mesela 5 katı olsa 65 olurdu. Dolayısıyla alamayacağım. 11'in de katı değil. 17'nin katı mı acaba? 4 katı olsa 68 olurdu. O zaman onu da alamıyorum. Devamında 62'yi 61'i o zaman asal diyorum. Hemen sonrasında 62 çift almayacağım. 63'ün çarpanlarını biliyorsunuz. Ne diyeceksiniz arkadaşlar? 9 kere 7 diyeceksiniz değil mi? Sonrasında 64 çift 8'e bölünür, 65 5'e bölünür, 66 2'ye 3'e 6'ya bölünür, 67'yi alıyor muyum? Kontrol edeyim. 19'u 4 ile çarpsam ya da 19'u kaçla çarpsak? 3 ile çarpsak 57 idi. 19'u 4 ile çarpsak olmuyor değil mi? O halde alıyoruz 67'yi de. 68 çift olduğu için almayacağız. 69'un rakamlar toplamı 3'ün katı olduğu için almayacağız. 70'in kendisi zaten çift olduğu için almayacağız. Dolayısıyla burada asalları bitirmiş 2, 4, 6, 7 tane asal bularak cevabımızı tamamlamış oluyoruz. Epeyce uzun bir soru idi. Bir diğer soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Yukarıdaki sayıları büyükten küçüğe doğru sıralamamızı istedi. 10 tam puanlık soru. Hemen bakalım, mutlak değer var. Mutlak değer uzaklık demektir. Yani eksi 11 sayısının sıfıra olan uzaklığı. Bir sayı doğrusu çizecek olsam size 0 burada, eksi 11 burada ve uzaklığı tam tamına 11 birim olduğu için ben A'ya 11 yazacağım. B'nin kendisi zaten eksi 5. C'ye yine aynı şekilde eksi 10 sayısının sıfıra olan uzaklığına 10 birim diyeceğim için 10 olarak yazacağım. D'nin kendisi zaten 12'ymiş. Soru büyükten küçüğe sorduğu için hemen alıyorum. Diyorum ki aralarındaki en büyüğü D.
Sonraki en büyüğü A. Sonraki en büyüğü C. Negatif sayılar en küçük. Dolayısıyla o da B olacak. <laughs> Eksi 5 yazacaktım. Hemen ne yazalım şuraya? Şuraya da B yazalım. Şimdi sıralamanın aynısının karşıtını yazalım. 12 büyüktür mutlak eksi 11'den. O da büyüktür mutlak eksi 10'dan. O da büyüktür eksi 5'ten diyerek de sayısal gösterimini de yapmak istedim sizler için kafa karışıklığı olmasın diye. Unutmayın arkadaşlar, negatif sayılar, hemen bir yere yazayım mı ben onu? Böyle bir not olarak sizler için yazayım. Negatif sayılar sıfırdan küçük, sıfır da pozitif sayılardan küçük. Bunu böyle bir hatırlatma olarak vermek istiyorum size. Hemen sonrasında da 7. soruyla kaldığım yerden devam edeceğim. Evet. Soru yine asallıktan geldi. Güzel bir soru. Demek ki size çarpanlardan bayağı soru soracaklar. Zaten bu konuyu çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü 8. sınıfın da ilk konusu, yani LGS hazırlık sürecinde gerçekten size çok yardımcı olur. İki basamaklı bir kare sayısının iki farklı asal çarpanı olduğuna göre kare yerine gelebilecek rakamları bulunuz dedi. 10 tam puanlık soru. Bir kare. Eğer ben bir karenin yerine 0 yazarsam 10 demek 2 kere 5 demek. O halde 0 olabilir. Kare eşittir diyelim. 0 olabilir. Başka? 1 yazarsam 11 zaten asal olmaz. Devam ediyorum o zaman. 2 yazarsam 12 olursa 4 kere 3 ama 4 asal değil. O halde 4'ü 2'nin karesi diye yazarsam 2'nin karesi çarpı 3. 2 farklı asalı var. Demek ki kare yerine 0 yazabiliyorum. 2 yazabiliyorum. Başka? 13 yazamam çünkü 13 asal 1 kere 13. 14 yazabilir miyim? Deneyelim. 2 kere 7 demek, her ikisi de asal. Dolayısıyla 7 de yazabiliyorum karenin yerine. 15 yazabilir miyim acaba? Buna bakalım. 3 kere 5, 3 de asal, 5 de asal. Dolayısıyla hemen ne yazıyorum? A 7 yazmışım pardon. 0, 2, burası 4 olacak arkadaşlar. Ve 5 yazıyorum. Devam ediyorum. 16 yazabilir miyim? 16 2 üzeri 4 demek. Yani 2'den başka asalı yok. 16'yı hemen göstermek istiyorum. 2 üzeri 4. Dolayısıyla bir tane asalı var. Ama soru bizden 2 tane farklı asal olmasını istiyordu. 17'nin kendisi asal yazamayacağım. 18'i yazabilir miyim? Hemen bakmak istiyorum. 9 kere 2. 9'u da eğer 3'ün karesi diye yazarsam iki farklı asal bulurum. Evet, dolayısıyla kare yerine 8 de yazabiliyorum. Hemen sonrasında 19'u yazamayacağım. Çünkü 19 asal. Bu durumda ben kare yerine 0, 2, 4, 5 ve 8 sayılarını yazarak tam tamına 5 tane rakam yerleştirmiş olur. Böylelikle de her birinin iki farklı asal çarpanı olduğunu ispatlamış olurum. Evet. Harika gidiyor. 8. soruyla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bakalım bu soru bize ne soruyor arkadaşlar? Evet.
Kesirlerle ilgili verilen aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerleri tamamlayınız dedi. 10 tam puanlık soru için hemen kalemimi değiştireceğim tekrar. 20 doğal sayısı 5 bölü 4 ile çarpılırsa bakalım ne olur? 20 çarpı 5 bölü 4 gizli payda da 1 olduğu için isterseniz payları çarpıp paya yazın. Paydaları çarpıp paydaya yazın, sonra sadeleştirin. İsterseniz de hocam hiç gerek yok. Baştan sadeleştireyim. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 5 deyip 5 kere 5 diyerek 25 değerine ulaşır deyip sorunuzun çözümünü tamamlayın. Hemen hatırlayın. Kesrin kesri zaten çarpılır. Soruda zaten size çarpma işlemi vermiş. Doğrudan çarpmayı sormuş. Kesirlerde çarpma yaparken payı payla çarpıp paya, paydayı paydayla çarpıp paydaya yazabilirsiniz. Bir diğer soru için 7 tam 7 bölü 9 kesri 5 tam 3 bölü 2 kesrinden ne kadar fazladır diyor. O halde ben bir çıkarma işlemi yapayım. 7 tam 7 bölü 9'dan 5 tam 2 bölü 3'ü çıkaracağım ama çıkarma yapabilmem için paydalarımın aynı olması lazım. 7 tamdan 5 tam çıkar. Burada sıkıntı yok. 2 tam olduğu gibi yazayım. Sonrasında kesirleri yazacağım yanına. Diyeceğim ki burası 7 bölü 9, 3 kere 2 6, 3 kere 3 9. O halde şu kesir şöyle oldu. Şimdi 2 tamı ayrı yazacak olursam şöyle diyelim devamına isterseniz. 7 bölü 9 eksi 6 bölü 9'dan. Dolayısıyla cevabımız 2 tam 1 bölü 9 olarak çıkacak. Demek ki fazlalığımız 2 tam 1 bölü 9 olacak. Hatta bunu da isterseniz çarpıp toplayarak değil mi? 19 bölü 9 fazladır diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın ne yaptım? 3 kere 2 6, 7'de 6 çıkarttım 1. 9'u olduğu gibi yazdım. 7'den 5 tamı çıkarttım 2 tam. 2 tam 1 bölü 9 fazlalığını görmüş oldum böylelikle. 9. ve 10. sorulara geçmeye hak kazandım ve yavaş yavaş bugünlük bizlere ayrılan süreyi tamamlamak üzereyiz. 9. soru bize ne sordu? Hemen bakalım. Diyor ki yanda modellenen çıkarma işleminin sonucu kaçtır? Hemen bakalım beraber. Önce modellemeye bakalım. Bakın bir bütün 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 eşit parçaya bölünmüş ve bu parçalardan ikisi hariç 10 tanesi taranmış. O halde burada da bir bütün 3 eşit parçaya bölünmüş ve onun da biri hariç ikisi taranmış. Ben bu çıkarma işlemini ancak payda genişleterek ve paydaları aynı yaparak yapabilirim. 10 bölü 12 kesrinden 4 de payda genişlettiğim 4 kere 2 8, 4 kere 3 12 diye yazdım. 8 bölü 12 kesrini çıkaracağım. 10'dan 8 çıkarsa geriye 2 kalır. Paydam olduğu gibi yazılır. İstersem hem payı hem paydayı 2 ile sadeleştirerek 1 bölü 6 yanıtını bulur. Yani bir bütünü isterseniz 6 eşit parçaya böler ve bir tanesini tarayarak da işlemin yanıtını bulabilirsiniz. Bunun da modellemesini sizlere göstermek istedim. Evet, bugünün son sorusu diyoruz arkadaşlar. Umut parasının önce 5 bölü 9'unu, ardından da arkadaşlar ne yapmış? Kantinde 1 bölü 3'ünü, onu da mahalle mektebinde harcamış. <laughs> Güzel ya. Evet, çok güzel mahalle mektebi. Hoşuma gitti. Ama mektep değil market <laughs> bu arada. Onu da düzeltelim. <laughs> Aklıma şey geldi ya, Mustafa Kemal'in mahalle mektebinde okuduğu yıllar. Onu düşündüm bir anda mahalleyi görünce. Önce parasının 5 bölü 9'unu kantinde harcamış. 5 bölü 9'u kantinde harcadı. Sonra da 1 bölü 3'ünü mahalle marketinde harcadı. Tamam. Yani harcanan toplam para bu. Önce biz harcanan toplam parayı bulalım mı? Kesrin paydasını 3 ile genişletelim. 3 kere 1 3, 3 kere 3 9. Dolayısıyla 5 bölü 9 artı 3 bölü 9 eşittir 8 bölü 9 harcandı. Ve soru bize Umut'un geri kalan parasının başlangıçtakinin kaçta kaç olduğunu soruyor. Hemen diyeceğiz ki başlangıçta ne kadar parası vardı ki? Umut'un başlangıçta bir tam parası vardı. Bütün parası vardı. Bütünü ne kadardı? Bu kesrin paydası kaç parçaya ayırmış? 9. O zaman paydasının tamamı da 9 olacaktı payı da. 9 bölü 9 vardı ve bunun 8 bölü 9'unu harcadığı için geriye başlangıçtaki parasının 1 bölü 9'u kaldı diyerek de 9'da 1'i kalmıştır diyelim. Başlangıçtaki parasının hemen şöyle yapalım mı arkadaşlar? Bakın şöyle 1, 2, 3, şöyle hemen burada da 3, şurada da 3. Yani Umut şu kadar parasına sahip oldu şu anda. Ve böylelikle bugünlük soru çözümlerimizi tamamlamış. Bizlere ayrılan sürenin sonuna ulaşmış bulunuyoruz. Bizleri dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Sema Yazar Ortaokulu öğrencileri ve Servi Ademoğlu Ortaokulu öğrencileri. Umarım hepinizin sınavları harika geçer. Arkadaşlar lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.